Peki hocam, çok orduyla, e, asker disipliniyle ilgili muhafazakardı e, ifadesini kullandınız.
Evet.
Şimdi malum son dönemlerde Türk Silahlı Kuvvetleri maalesef bir disiplinsizlik soruşturmasıyla gündeme geldi ya, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen beş teğmen ve komutanları ihraç edildi. Atatürk görse bu yaşananları ne der sizce?
Kahrından ölürdü ya. Bu kadar açık söylüyorum yani. Bakın bu adam nasıl bir adam biliyor musunuz? <sighs> Artık canıyla cebelleşiyor. <clears throat> Çok ağır hasta fakat milletine verdiği bir söz var. Nedir o da? Hatay. Misak-ı Milli'nin bir unsurunu daha katacak. Çünkü Misak-ı Milli Lozan Antlaşması ile biten bir yemin değil. Fırsatlar el verdiği ölçüde tek tek bütün açıkları Lozan'da gerçekleştirilemeyenleri de gerçekleştirilecek. Eline fırsat geçiyor otuz altı yılında. Fransızların Suriye'yi boşaltması döneminde çok akıllıca hamlelerle Hatay'a önce sivil toplum kuruluşlarıyla ya da el altından çıkarttığı dergilerle, gazetelerle sızıp Fransızlara karşı ayaklanmalar tertip edip çok akıllıca bir siyaset güderek Hatay'ı tereyağından kıl çeker gibi alıyor. Ama orada en önemli adımlardan birisi Fransızlara gerekirse sizinle savaşırım kararlılığını göstermek için o hasta halinde Mersin'e gidiyor. Orada bir askeri geçit töreni yapılıyor Adana-Mersin gezisi sırasında. Ve o geçit resminde gerçekten ağır hasta olduğu için ayakta duracak hali yok. Sandalye getirip oturtmak istiyorlar. Salih Bozok'u azarlıyor orada. Sen diyor Türk askerinin oturarak selamlandığını nerede gördün Salih diye. Şimdi ordusuna, askerine bu derece bağlı olan bir adamı vatana, millete, cumhuriyete ve anayasaya sahip çıkmak için yemin eden askerlere reva görülen bu zulmü gördüğünü düşünüyorum. İyi ki görmedi diyorum.
Ama biz gördük.
Yani bu askerler disiplinsizlik yapmak için kılıç yerine maytap mı çektiler ya? Doğal aksesuarı kılıç ve o kılıç Türk'ün düşmanına kalktı orada.
Tabii. Herhangi bir kişiye, zümreye, iktidara, rejime kalkmadı yani. Cumhuriyete ve Cumhuriyet'in temsil ettiklerine, değerlerine.
Aynen öyle.
Peki sizin geçtiğimiz günlerde bir paylaşımınız oldu malum. Ee, Suriye'yi bir konuşalım istiyorum. Çünkü Suriye'nin e, yani o iç savaşın ardından Beşar Esad'ın devrilmesi, ülkesini terk etmesi, sonrasında Türkiye'de oluşan bir bayram havası, sanki Halep'i Şam'ı teslim alacakmışız gibi oluşan bir e, iklim var malum. Hem bunu sorayım çünkü bizi çok ilgilendiriyor Suriye'de. Yani yanı başımızda olan her şey bir kere en basitinden komşumuz olması dolayısıyla topraklarımızda yaşayan milyonlarca Suriyeli dolayısıyla oluşabilecek yeni göç dalgası vesaire bir sürü sebeple bizi Suriye'de olanlar çok yakından ilgilendiriyor. Siz orada olup bitenleri nasıl yorumluyorsunuz? Biz bu kadar iyimser olmalı mıyız?
Şimdi çok uzun savaşların, çok uzun e, sarsıntıların sonunda oluşturulabilmiş bir konsensüs var bu bölgede.
Hı hı, hı hı.
Nedir bu da? Bakın Birinci Dünya Savaşı, ardından milli mücadele, milli mücadeleden sonra bin dokuz yüz, zaten daha önce başlayan bir aslında Suriye isyanı var ama süreç yirmi beşten sonra giderek artıyor Fransızlara karşı. Suriyeliler de emperyalizme karşı biraz geç de olsa uyanıp bir mücadeleye giriyorlar. Hatta Atatürk'ün o dönemde gerekirse size ben her türlü desteği veririm mesajı da var Suriye'ye.
Hı hı.
Dolayısıyla artık oturmuş bir sistem var. Evet, bu sistem içerisinde zaman içerisinde Baas rejimi diktatöryel bir yapıya evrilmiş olabilir. Orada yaşayan insanlar bir takım sıkıntılar yaşamış olabilir. Ama her ülke kendi demokratik iç teamülleri içerisinde bir şekilde bu sorunları çözer, çözmek zorunda. on beş bin kilometre öteden gelip de kimse dünyanın jandarması değil, gelip ben buraya demokrasi getireceğim diye. Bakın emperyalizm bu topraklara ne zaman burnunu sokarsa bu coğrafya bu şekle geldi. Birinci Dünya Savaşı'nda da böyle olmuştu. Şimdi tekrar bir dünya savaşı kaşıyorlar. Ve sarı sayfalardan bulmuş gibi ne kadar deli varsa dünyada bir şekilde şu anda söz sahibi. Yani sadece hani Kuzey Kore'ye bakmayın. Bütün dünyada aslında şu anda çok ciddi bir e, kırılma arifesindeyiz. Şimdi bu şartlar altında herkes kendi toprağında güzel. Şu dünyada Suriyelileri, Suriyeli vatandaşları kendi ülkelerinde huzur ve refah içinde yaşamasından daha çok istediğim bir şey yok. Ama biz de bunca kanın üzerine, bunca ağır bedelin üzerine kurduğumuz kendi cumhuriyetimizde kendimiz müreffeh yaşayalım. Türk insanı için harcansın Türkiye'de doğan para. Kendi bundan otuz kırk sene önce aynen öyle.
Türkiye'de doğan çocuklar, bebekler için değil mi? Ben bunu söylediğim için faşist ilan edildim. Dolayısıyla <laughs> artık gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bir kere ilan edildim nasıl olsa.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin çıkarlarını düşündüğüm sürece bana isteyen istediğini diyebilir. Umurumda bile olmaz. Benim için önce Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milleti gelir. Elbette insanım, insanlığın ortak değerlerine saygım var. Ve o yüzden diyorum ki her ülkenin insanı kendi doğduğu ana vatanında özgür, müreffeh yaşasın. Bu insanlar kendi topraklarında yaşadılar. Yıllarca orada doğdular, orada aşık oldular. Ataları oralarda öldü. O topraklar için onlar da bedeller ödediler kendilerine göre. Kendi topraklarında hür yaşamak onların da hakkı. Bunu bu şekle getiren, onların coğrafyasını yaşanmaz hale getiren insanlardan bu coğrafyadaki bütün milletler bir araya gelip hesap sormadığı sürece daha bu göç dalgaları, bu sessiz istilalar çok yaşanır.
Hesap sormalı. Doğru. Çok doğru.
Peki siz dediniz ya atalar, onların kendi tarihlerinde dökülen kanlar. Malum Suriye'nin yeni bir e, cumhurbaşkanı var. Eski ismiyle Colani, yeni ismiyle Ahmet Şara e, İstanbul, e, Ankara'yı ziyaret etti, Türkiye'yi ziyaret etti. Orada bir ifadesi özellikle iktidara yakın medya tarafından çok servis edildi. Çok üzerine konuşuldu, pompalandı. Kurtuluş Savaşı'nda Suriyelilerin kanıyla Türklerin kanı birlikte aktı ve bu başarı birlikte geldi minvalinde. Sonra bağlamından koptuğu anlaşıldı. Başka bir şey kastettiği kimileri tarafından anlaşıldı. Ben şunu sormak istiyorum size. Kurtuluş Savaşı'na bölgedeki diğer ülkelerin, bölgedeki diğer halkların yaklaşımı nasıl oldu? Yani Türkiye'nin kurulmasına, bir imparatorluğun dağılmasına, o misak-ı millinin çizilmesine ve sadık kalınmasına diğer ülkeler nasıl baktı, nasıl yaklaştı? Destek veren, köstek olan kimlerdi?
Şimdi şöyle, Birinci Dünya Savaşı sırasında, hatta daha öncesinde, çok öncesinde bizde yanlış konuşulan, yanlış anlatılan bir olay vardır. Yemen isyanı sanki Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle işbirliği yapıp Yemenliler bize isyan etmiş gibi bir anlatım vardır.
Hı hı.
Çok daha öncesinden başlayan bir bağımsızlık mücadelesi var Yemenlilerin. Birinci Dünya Savaşı'nda artık son noktaya geliyor elbette bu. Fakat bu insanlar da başka bir milletin tahakkümü altında yaşamak istemiyor. Buna saygı duymak lazım.
İstemiyorum. Evet, evet.
Yemenli diyor ki kardeşim burası benim coğrafyam, benim toprağım, benim devletim. Hiçbir imparatorluğun, bir devletin başkasının tebaası, parçası olmak istemiyorum. Bu kadar basit. Geri kalan Arap coğrafyasındaki milletler de böyle. Şimdi hiçbir zaman tam bir millet, bakın ümmet olsa bile bir millet şeklinde bir kaynaşma olmamış. Arada bir husumet var. Birbirlerini çok fazla haz etmemişler.
Evet.
Ve milli mücadele döneminde Birinci Dünya Savaşı'nda, tabii Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan yapıda milli mücadele döneminde özellikle Mustafa Kemal ve arkadaşlarının, Türk milletinin kendi ağırlıkta yaşadıkları coğrafya için mücadele ettiğini, yeniden kendi topraklarına el atmayacağını fark ettikleri andan itibaren sanki bir iki sene öncesine kadar Türk askerini, hastanede yatan yaralı Türk askerini basıp da öldürenler onlar değilmiş gibi, o olumsuz olaylar iki millet, etnik yapı arasında hiç yaşanmamışçasına bir tavır değişikliği var.
Tarih boyunca böyle değil mi yani?
Ve saygı duymaya başlıyorlar, saygı göstermeye başlıyorlar. Biz de o tarafa karışmıyoruz, onlar da bu tarafa karışmıyor. Olması gereken noktaya geliyor aslında.